Şimdi futbolda, aşkta, özel hayatında ihanete uğramış futbolculara bir bakacağız. Ama önce bir günceli getireceğiz. Ama bir şey unuttum. Çok pardon. Bakın o kadar heyecanlıyım ki hemen programa <laughs> girmek için. Şimdi Melih Aydoğmuş bugün bizlerle birlikte değil değerli izleyenler. Biz ama ona bir şey hazırladık. Hemen arkadaşlarımdan rica edeceğim. Şöyle bir ekrana getireceğim. Hani oyuncular yokluğunda formayı açıp onu anar ya. Biz de Melih Tota'yı, Melih Aydoğmuş'u bu şekilde anmış olalım. Melih de
Osimhen olduk biz. Melih de Icardi
Evet, Icardi oldu.
aynen, o da Icardi oldu.
oldu şu an.
<laughs> Yani
Yani hem programa uygun bir içerik oldu hem de yaptığımız mesleğe uygun bir içerik oldu.
aynen.
Melih'le konuştum ben Aydoğmuş'la.
Hı.
Zaten onunla sürekli konuşuyoruz iş gereği. Yolda olacağı için izleyemeyecek ama size selam söyledi abi. İnanç zaten benim boşumda olacaktır dedi. Ve yolda olduğu için izleyemeyecek. Yine de biz böyle onun selamımızı göndermiş olalım.
Gözü arkada kalmasın.
<laughs> Aynen.
Diyorsun. İnanç, beni korkutuyorsun. <laughs>
Çok not almış ama İnanç, bakar mısın? 3 sayfa mı abi?
Yok yok, önlü arkalı basmış yazıcı da
İnanılmaz.
Evet.
yan yana dursun diye o şekil yaptı.
Şimdi o zaman başlayalım. Şimdi güncel konumuz olarak Mauro Icardi ve Wanda Nara diyelim. Yani ben çok üzüldüm bu arada yaşananlara ve hiçbir şekilde bir reklam olduğunu da düşünmüyorum. Şimdi günceli geçmişi uyarladığımızda zaten Maxi Lopez konusu, daha sonrasında Mauro Icardi sohbeti. Şimdi o mesajlar falan ilk çıktığında bir düşüncenizi almak istiyorum güncelle ilgili, Mauro Icardi ile ilgili. Sonra geçmişte işte aşk konusunda ihanete uğramış oyuncuları şöyle arkaya tek tek vereceğiz.
Tabii sen buyur abi.
Ben ya <laughs> Melih'le hep bunu yapardık ya nezaketten sen başla ben başlayayım.
Önce sen, önce sen. <laughs> Aynen.
Ya Mauro Icardi'nin Türkiye'ye geldiğinden beri, hatta kariyerinin başından beri bu tarz gündemleri oluyor magazinsel gündemlerde. Ki Icardi'nin markasının değerini de bence bu belirliyor biraz da. Ya bakmayın biz şu an Türkiye'de 2,5 yıl oldu, 2 yıl, 3 yıla yaklaştı. Icardi'nin kariyerinden tabii ki bir şey diyemeyiz ama daha çok magazinsel kısmı onu gündemde tutan bir obje oluyordu. Ve bu maalesef çoğu zaman da kötü anlamda oluyordu. Mesela ihanetle başlayan ihanetle biter derler ya. Bu olayın tamamını, yani sonuna bakarsak bunu çok basit bir şekilde söyleyebiliriz ama Icardi'nin Wanda Nara ile olan ilişkisi, hayat arkadaşlığı, çocukları, ailesi iki pencereden bakılması gerekiyor. Bir mutlu bir aile vardı Icardi'nin. Yani Galatasaray tribünleri Nara hakkında pankartları, geçmiş olsun yenge şeyinde, başlıklarında.
Kesinlikle. Yani tribünlerin de kabul ettiği bir aileydi, evet.
Çok tatlı bir aile, evet, bir hayat arkadaşı. Bu çok saygı duyulacak bir olay tabii ki. Bir de işin başka boyutu da biraz da senin daha demin söylediğin şey çok önemli. Sen inanmıyorum dedin ya reklam olduğuna.
Bir reklam olduğuna dair birçok iddia var ve birçok kanıt da var aslında.
Çok.
Ya bununla ilgili çok kanıt da var. Mesela yine bir sosyal mecrada bir sinema filmi çıkacağı için Nara'nın böyle bir gündem yaptığı konuşuluyor. Yani Icardi'nin Wanda Nara ile olan ilişkisi ikisinin karşılıklı olarak hem çok büyük sevgi var, bu zaten görüyoruz, hem de reklam tarafı da yüksek. Bunun da ben yani son olduğunu düşünmüyorum. Bugünkü iddialar şu an hala çok sıcak. Arjantin'den gelen bilgiler gözaltı olduğu yönünde ama olmadığı yönünde de birkaç bilgi var. Henüz sıcak olduğu için net bir şey göremiyoruz.
Kulüp de yalanladı zaten bu arada
Evet.
Kulüp yalanladı ama bu olayın doğru olduğundan çok kişi inanıyor.
Icardi ile ilgili olanları.
Wanda Nara ile Icardi arasında böyle bir kriz olabilir. Çünkü bu potansiyel var diyoruz. Yani iki tabloda bakarsak bir çok mutlu bir aile, çocuklu yuva, bir de magazinsel tarafı. Ben iki tarafı da eşit görüyorum. Yani her şeye inanırım ben bu konuda.
İnanç?
Ya şöyle
Çok sustun, bir dertlendin, ne oldu?
yok şey geldi aklıma.
<laughs>
Eğer geriye dönebilseydim Ömer derdim eri yani sevgiyle başlar.
İhanetler mi geldi?
O
Evet.
Ay.
geldi aklıma.
Güzel abi.
<laughs>
Ya şöyle bir önceki dönemde de yine hastalığı da Wanda Nara'nın gündeme gelmiş.
Evet, evet.
Ona da yine reklam için dendi, sonra işte testleri yayınlandı. Bir de Arjantin basına, muhtemelen Arjantin basında da gündemde bundan başka farklı bir gündem yok ülkelerinde. Sürekli bu tip haberler işte gözaltına alındı, ayrıldı, bununla barıştı, bununla sevgili oldu, sosyal medyadan bunu paylaştı, saçının rengini değiştirdi, öyle oldu, böyle oldu, şöyle oldu.
Hı hı.
Bütün bu haberlerin kaynağı Arjantin medyası. Onlar da herhalde haber ekmeğini bu çiftten yiyorlar ama tabii ki Galatasaray'da Icardi olağanüstü performans sergiliyor.
Evet.
Daha önce geçmişinde yaşadı. Zaten milli takımdaki ayrılığı da bu olaylardan sonra gerçekleşmişti.
Bir daha alınmadı.
Bir daha alınmadı.
Evet.
Hatta eli bile takım arkadaşları birbirlerinin elini sıkmadı. Messi orada tepkisini gösterdi. İşte milli sonra yepyeni bir Galatasaray kariyeri, yeni bir pencere, çok mutlu giden bir ilişki ardından ve futboluna da aşırı şekilde yansıdı bu haberler.
Hı hı.
Evet.
Şimdi tabii ki, tabii ki.
Sezon bir şey daha ekleyeyim mi? <clears throat> Sezon başı kampta da hatırlıyorsun abi. Icardi'nin çok edit yapıldı bununla ilgili, hatta set edit. Antrenmanlardaki vücut dili, form düşüklüğü gibi olsun.
Evet.
Dediğin çok doğru.
Biz bu arada o tarz şeyleri bence o kadar kolay yakalayabiliyoruz ki.
Bu
Hemen o editleri yapmaya çok müsaitiz sosyal medyada.
evet. Ülke olarak ama Güney Amerika, Arjantin de ya inancın söylediği çok doğru. Onlar da bu işi çok iyi okuyorlar, çok iyi ekmeğini yiyorlar diyelim, çok gündem ediyorlar. Onlar da işin duygusal tarafına, magazin tarafına bizim kadar yatkınlar bence.
Tabii ki bir önceki ayrılıklarında da zaten en çok konuşulan konu mal paylaşımları ne olacak?
Mesela.
Yine tabii yani günlerce konuşuldu.
O bambaşka bir konu değil mi?
İşte şirketin yarısı menajerliğini de aynı zamanda yaptığı için şimdi işte evine girmesini istemiyormuş şeklinde.
Aynen.
Onunla ilgili yok soruşturma başlatılmış. Onun üstüne zaten bu gözaltı haberleri çıktı bugün.
Aynen.
Öyle olunca da sosyal medyada bir yayılıyor bu. Böyle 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 gidiyor.
Çok kirli bilgi de var ama. Ama Icardi'nin ben şahsen darp yapacağını, zorla gireceğini falan düşünmüyorum.
Yok.
Öyle bir profili yok diyebiliyoruz. Yani umarım gerçek değildir bu haberler diyelim.
Onur diyor ki aşk adamı diyor Mauro Icardi. Zaten attığım mesajdan onu anladık.
Evet.
Sen ne diyorsun bu konuda Seçil? Icardi'nin böyle bir potansiyeli var mı yani? Olaylara inanmıyoruz tabii de reklam mı diyelim yani?
Asla. Şöyle öyle bir yani Icardi'nin seninle aynı konuda birleşiyorum yani hemfikirim. Icardi'nin o tarz şeyler yapacağını asla düşünmüyorum. Ben Icardi'nin bu arada tamamen bu süreci duygularıyla yürüttüğünü düşünüyorum. Benim fikrim bu yönde yani.
O rapçi çocuğun bile reklamı oldu. Rapçi çocuğun bile reklamı oldu oradaki.
O zaten reklamının peşinde bence tamamen şimdi. O forma değiştirmeleri, giymeleri gibi konular.
Neyse. Şimdi bizleri üzen tabii ki, bu arada Nedim Bey bizleri Dubai'den izliyormuş. Hoş geldiniz Nedim Bey. İnanç Bey'i her hafta <laughs> yeri gelmişken sorayım sana, seninle ilgili İnanç Bey de hoş geldi aranıza demiş.
Dubai çikolatası konuşa konuşa. Bizim her yayında
Dubai çikolatası yedin mi sen?
Dubai çünkü yedim. Evet.
Dubai'den selam gelmişken ben bir soralım istedim.
ne zaman yedin abi?
Bizim her program konumuz.
Güncel mi? Güncel mi?
Geçen hafta bu çok şey gündeme çıktı öyle kafede almışlardı.
Aa, çok yakına TBT yapıyoruz o zaman.
Ben 2001'de yemiştim. Yayında söylemiş olabilirim.
Ne yaptın?
2021 gibi yemiştim ben onu ve çok hiç de beğenmemiştim aslında. Çok yoğun çikolatası. Sonra meşhur oldu bir anda bu.
Şu yeni yeni oldu. İşte herkes
Hı hı.
Ya aslında bence orada o kadının onu yani
paylaşmaya başladı.
Evet.
ürünü pazarlama şekli biraz farklı oldu ve olayları, evet Dubai çikolatasından uzaklaşalım şimdi.
Yine olay reklama gidiyor.
<laughs> Sarper Bey, Seçil Hanım iyi yayınlar diliyorum. Antalya'dan selamlar sevgiler, hoş geldiniz. Selamlar gelmeye başladı. Bizden de herkese selam olsun. Şimdi Mauro Icardi, Wanda Nara'dan bu güncelden yola çıkarak bir geçmişe TBT yapalım. Futbolda ihanete uğrayan Joao Felix'i rica edeceğim. Onur, senden. Evet. Bilir misiniz bu ihanetin hikayesini?
Ben sanki bir satır arasında okumuştum bu olayın. Sanırım Portekiz'den İspanya transferinden sonra mı olmuştu bu?
Evet. Şimdi Joao Felix Atletico Madrid'e transfer olmuştu o dönem Benfica'dan ve özel hayatında da sancılı günler geçiriyordu. 22 yaşındaydı sevgilisi de Maggie Corseiro ve o da Portekizli oyuncu Sporting'de forma giyen, daha doğrusu Portekizli sevgilisini Joao Felix'i işte Pedro Porro'yla aldatmıştı o dönem. Öyle bir ihanet olmuştu Sporting'de.
Pedro Porro şu an İngiltere'de.
Evet.
Felix Felix İngiltere'de şu an. Chelsea'den aldı sanırım onu.
<laughs>
<laughs> İkisi buluşmuş diyebiliriz.
Hikayede şaşırdım biraz.
İnanç şu an şöyle bakıyor bence ya, bunlar nasıl hikayeler, İnsan bunları nasıl yapar diye bakıyor. Ama ihanetleri konu aldık
Yaşı da genç ya.
Yaşaya yaşaya.
şimdi.
Ya biz bunları işliyoruz ki herkes tecrübe etsin.
<laughs>
Yani bir daha dilin yanmasın kimsenin bu konularda.
Esin diye. Yok, burada tecrübe edelim zaten.
İnşallah sadece burada ederiz.
Ama Allah kimseye yaşatmasın bu arada.
Yoktu kesinlikle.
Bak gerçekten asla istemem yani.
İhanet, aldatılmak çok başka olaylar, evet.
Bunu kabul ederek yola devam etmek de bence çok ayrı bir konu. Bununla karşılaşmak ayrı bir konu, duygularını yönetebilmek ayrı bir konu, çok ayrı bir konu.
O merhamet değil, o başka bir şey.
Allah gerçekten kimseye yaşatmasın. Bu olay da şeyde patlıyor. Pedro Porro kıza bir forma veriyor maçtan sonra, işte o görüntüler sosyal medyada işte yayılıyor vesaire. Sonrasında da bir açıklama yapıldı. Kız tarafının, yani daha doğrusu şöyle, kızın üzerinden bazı açıklamalara Porro bir cevap verdi. Hani bizim hiç kimseye zarar verdiğimiz bir durum yok, bir sadakatsizlik yok. Aramızda sadece özel bir bağ var şeklinde üstü kapalı bir açıklama yaptı. Ama tabii ki herkes o bağın altında nelerin olduğunu çoktan anlamıştı yani Joao Felix'le ilgili.
Neler olduğunu.
Bu arada zaten Joao Felix de bence Ronaldo'dan sonra Portekiz futbolunun gerçekten evet yetenek konusunda futbol severlere sunduğu önemli isimlerden bir tanesi.
Yetenek konusunda evet. Ama sanırım akışımızda var ihanet, yeteneğini yansıtamayan sporcular.
Evet, İnanç verdi o fikri bize.
Onlardan bir tanesi de Felix olmalı. Evet.
120 milyon euroya falan transfer olmuştu olduğu zaman.
Kesinlikle değil mi?
Aynen.
Ve son 3 sezondur hep kiralık gidiyor biliyorsun abi.
Evet.
Yani inanılmaz bir düşüş. Yine düzenli forma şansı bulmasına rağmen hala yükselememesi bambaşka bir olay. İşin magazinsel tarafı tabii ki biz şu an burada konuşuyoruz, ediyoruz. Hatta bazen gülüyoruz ama yarattığı etki bambaşka tabii ki. Ve bu çocuklar çok genç çocuklar.
Bambaşka. Şimdi bu Joao Felix'in olayından sonra bir tweet de atılmış. Ben o tweet'i buldum hatta. İşte aldatılmakla da kalmadı. Sabah uyanıp Simeone'nin antrenmanına gitti <laughs> şeklinde de <laughs> bir tweet atmışlardı.
Ve 4-4-2 oynadı.
Bir izleyicimiz bize Güney Afrika'dan sevgiler notuyla bize yazmış.
Güney Afrika'dan.
Neresinden, nereden onu da yazın.
Cape Town. Biz uluslararası programımız.
Johannesburg'da olabilir.
Olabilir.
Güney Afrika iddialı.
Hiç gittin mi abi Güney Afrika'ya?
Dünya, yok, Dünya Kupası'ndan Vuvuzela'yı hatırlıyorum orada.
Ha doğru. Her şeyimiz futbol olmuş bizim ya.
Değil mi ya?
Bütün hayatımız.
Her şeyi oraya yoruyoruz.
Evet. Bütün örneklemeye futbol hayata dair.
Doğru.
<laughs> Bakın ihanetler bile futbol.
Şimdi bir izleyicimiz demiş ki Totti de vardı. Tabii ki Totti'yi aldık.
O en büyüğü, evet.
Hatta yeri gelmişken Totti'yi verelim. Totti'yi verelim.
Büyük bir acı. Şu an Emir Ateşdağlı yukarıda bunu izliyorsa büyük ihtimalle o da evet, başka fotoğraf yok muydu diye bize kızacak ama
20... Evet ya, aynen. <laughs> Emir de
Gözyaşım pıt diyecek belki de.
inanılmaz.
yukarıda, bizden sonra Schengen vizesi programında Ayça Kaçmaz'la birlikte olacaklar. Bu ekranlarda ve şu an izliyorsa da kesin bize bir şeyler
İzliyor ve kesin şu an yani bunu görüp içerliyor.
Söylüyor.
söylüyordur. Şimdi izleyicimiz de hazır Totti de var, o bayağı kötüydü demişken hemen söyleyelim neden aslında böyle bir yorum yapıldığını. Çünkü Totti 20 yıllık eşi tarafından aldatıldı arkadaşlar.
Ve Totti Roma'yı aldatmadı biliyorsunuz.
Evet.
Ve oradan kendisi de bu açıklamayı yapmıştı zaten. Oradan çok edit gelmişti benim hatırladığım.
Ve kendisinin bir açıklaması var. İmkansız dedim. Bu söylentiler hep vardı. Ben imkansız dedim. En güvendiğim dostlarım bile bana artık bunu söylemeye başladı. Sonra telefonunda mesajları buldum. İleri bir kod adı kullanıyordu. Yani kod adları kullanıyorlarmış kendi aralarındaki mesajlaşmalarda. Şok olmuştum. Başkalarına inanmadım ama mesajlar orada duruyordu ve otellerde buluşuyorlardı şeklinde de vermiş olduğu bir röportajda aslında 20 yıllık eşinin kendisini nasıl ihanet ettiğini böyle anlatmıştı. Mesela Totti de üzücü olanlardan biri gerçekten. İzleyicimize katılıyorum bu noktada.
Maalesef. Maalesef.
Yok mu bir yorumunuz ya? Hemen sustunuz.
Ya şimdi böyle aldatma falan olunca ister istemez sessizleşiyor.
Empati yapıyor insan değil mi?
Bir de üniversite öğrencisiyle falan aldatmıştı.
Sen bir durur.
Evet.
Öyle olması lazım hikayenin.
Hikayenin detaylarını ben de hatırlıyorum öyle bir şey abi, evet doğru. Ama Totti'nin aldatılması çok büyük olay yani.
Bir, evet. Ki Totti şey anlamında ikondur yani. Gerek Roma'daki vedasına kadar hani bir veda edilecekse böyle edilmeli, bambaşka bir isim Totti yani.
Ya aidiyetin kitabını yazmış bir isim. Totti futbol dünyasında Real Madrid'i reddeden kaç futbolcu vardır tarihte?
Yok, yoktur bile belki.
5-6 mıdır? En fazla ben şu an vardır diye şey yapıyorum. Bir tanesi Totti'ydi. Roma'yı asla bırakmadı. Ve Roma'yı aldatmayan Totti'yi aldatan bir hanımefendi olarak hala bu gündemde. Ki
Bir de kaç yıllık evlilik.
Totti'yi de aldatmazsın ya.
Totti'yi de aldatma yani.
Totti'yi bile aldatırlar.
Baksana yazık günah.
Her zaman daha iyisi vardır derler ama yani bu bambaşka bir şey. Bir de yakışıklı adam dediği gibi yani. İnancın söylediği çok doğru.
<laughs> Ya gerçekten tepkine gülüyorum ve yani sessizliğinin arkasındaki düşünceleri hissedebiliyorum. O yüzden de gülüyorum.
Çok da yakışıyorlardı evet. Ama işte aşkın sonu bu oluyor.
Evet ya. Yani şöyle bir ailem olsa daha ne istersin ki yani? Niye?
Demek ki elde edince daha farklı.
Neden yani? Çok farklı dinamikler.
Ki Totti'nin de yani özel hayatında birçok magazin sayfalarına düşmüşünü biliyorum ben. Yani gece hayatı, şu eğlence hayatı falan gibi <laughs> konular. Şimdi o konulara hiç girmeyelim o konulara da.
Ama o kadar ilgi
Bir izleyicimiz demiş ki, <laughs> Arif Bey, bu hafta Ezel tadında başladık Seçil Hanım. Fonda bir müzik eksik şu an. Her ihanet sevgiyle başladı. <laughs>
Maalesef öyle.
Gerçekten. Ya biraz böyle hani sıcak konular üzerinden gidelim. Hazır işte Galatasaray'da işte Icardi ile ilgili bir açıklama yapmışken şöyle günceli bir geçmişe götürelim dedim. O yüzden bu konularla başladık. Bu arada Güney Amerika'dan bir izleyicimiz vardı demiştim ya, mesaj atmış. Pretoria demiş.
Orayı
Orada maç oynanmadı.
Orayı bilmiyoruz.
Vuvuzela getirebilirim gelirken stüdyonuza, stüdyolarınıza hediye.
Orada stadyum yok demek. Yok, eksik olsun Vuvuzela lütfen.
<laughs>
30 günlük Vuvuzela bize 30 yıl gibi geldi.
Düşünsene ben de <laughs>
Yayına çıkarız ama beraber Vuvuzela ile.
gerçekten efsane olmaz mı?
Yandan sesini bilmiyoruz da Vuvuzela'nın. Bütün o stat o zaman sanki evin içinde 10 tane böyle sivrisinek dolunuyormuş gibi ses veriyordu o dönem.
Yani bir de hakikaten Vuvuzela bilmiyorduk biz ne olduğunu. Yani
Bilmiyordum.
Aynen.
herkes orada öğrendi. Ve orada kaldı Allah'a şükür.
Şimdi Burak Bey demiş ki HT Spor kanalı yeni yüzleri, yeni isimleri öne çıkardığı için teşekkürler. Parantez içinde yorumcular sizlerden bahsediyor efendim.
Teşekkür ederiz.
Futbola bakış açısını değiştiren HT Spor'a teşekkürler. Düzce'den sevgiler demiş. Bizden de selamlar, sevgiler Düzce'ye. Düzce'ye bir 4 ay önce falan gitmiştim. Gerçekten doğası falan mükemmel ya, yemyeşil, mis gibi.
İstanbul'a bu kadar yakın olup da bu kadar yeşil olan çok fazla yer yoktur.
Evet, aynen.
Nazar değmesin diyelim.
Mis gibi.
Biz de Ahmet Selim'le gitmiştik Düzce'ye. Fenerbahçe kampını takip ederken Topuk Yaylası için.
Yine mesleki olarak gitti.
Çok güzeldi.
Hep iş.